Trabzonspor gündemiyle bir kez daha karşınızdayız. İlk olarak sıcak bir gündemle başlayalım. Başkan Ertuğrul Doğan Onuachu hakkında konuştu ve dedi ki biz o paraları veremeyiz. Evet, Onuachu da gelmek istiyor. Biz de istiyoruz. Oyuncu da burada çok mutluydu. Ama o paraları verecek gücümüz yok dedi ve Onuachu isminin artık son nokta olduğunu ve transfer döneminde Onuachu'nun takıma katılmayacağını açık açık söyledi. Peki Trabzonspor'da gündemde kim var? İlk olarak savunma hattından başlayalım. Şenol Hoca yapmış olduğu, Başkan Ertuğrul Doğan'la yapmış olduğu toplantının ardından Batagov için tam not verdi ve sol stoper değil artık sağ stopere evrildi Trabzonspor. Buradaki ilk aday Ben Godfrey'di. Atalanta'nın oyuncusu, Everton'da daha önce geçmiş olan bir oyuncu, atletizmi çok iyi, fizik gücü çok iyi ama Atalanta'daki üçlü savunma hattı nedeniyle oradaki uyum sorunu gerekçesiyle Atalanta oyuncuyu çok da daha fazla maç kondisyonu açısından kaybetmek istemediği için kiralamak istiyor. Yani sezonun ikinci yarısında kiralamak istiyor. Trabzonspor ise bunu sadece bu sezon değil gelecek sezonu da kapsayacak şekilde 1,5 yıllığına kiralamak için Atalanta ile görüşmelere başladı. Oyuncu cephesi için şöyle bir durum var. Oyuncuya hem Premier Lig'den 2, aynı zamanda İtalya Serie A'dan da bir takım talip. Atalanta'nın bu noktada vereceği karar ise çok önemli. Yani oyuncu için şunu istiyorlar: oynama garantisi. Ben Godfrey Trabzonspor'da oynama garantisini aldı. Bunu size çok açık net bir şekilde söyleyebilirim. Ama ne Premier Lig ne de İtalya'dan böyle bir garanti olmadığı için Trabzonspor bu noktada bir adım önde. Ama son noktayı dediğim gibi özellikle oyuncunun maaşının karşılama kısmı nasıl olacak? Bunun pazarlıkları sürüyor. Eğer burada bir sıkıntı olmazsa Ben Godfrey sezonun ikinci yarısında kiralık olarak Trabzonspor'un kadrosuna katılacak ama gelecek sezonu da kapsatmak istiyor Trabzonspor. Ama Atalanta, tekrar söylüyorum, bunu sezon sonuna kadar sürdürmek istiyor. Eğer Trabzonspor 1,5 sene konusunda ikna ederse Atalanta'yı, Ben Godfrey Trabzonspor'un tam da ihtiyacı olan bir oyuncu. Çünkü savunmada Batagov gibi topu iyi kullanan, hava hakimiyeti iyi olan bir oyuncunun yanına bir de atletizmi yüksek bir oyuncu bulduğunuzda çok da fark yaratır. Trabzonspor savunma hattı için çok önemli bir adım olur diye düşünüyorum. Çünkü geri hattına baktığımızda Serdar Saatçı'nın da orada oluşuyor. Trabzonspor için önemli. Gelecek adına önemli. Oraya Trabzonspor bir opsiyon daha arıyor. Adil Demirbağ'ın ismi var biliyorsunuz ama Adil Demirbağ için Trabzonspor kesinlikle bonservis ödemek istemiyor. Eğer Umut Güneş konusunda takas direkt olursa Trabzonspor stoper alternatiflerini Adil Demirbağ ve Serdar Saatçi olarak belirlemek istiyor. Bakalım bu süreçte ne olacak ama dediğim gibi Ben Godfrey konusunda şu anda sıkı pazarlıklar var. Evet, Godfrey olmazsa oradaki daha tecrübeli isim kim olacak derseniz buradaki diğer isim Yerry Mina. Bu da İtalya Serie A ekiplerinden Cagliari'de oynayan Tecrübeli bir oyuncu. Kimi zaman acaba Savic sıkıntısı olur mu diyorlar. Şu anda performans olarak baktığımızda Cagliari'de 12 maça çıkmış bir oyuncu. Baktığımızda oyun tecrübesi, oyun gücü olarak baktığımızda çok iyi bir oyuncu. Trabzonspor'da faydalı olabilecek bir oyuncu ama bana göre tek handikapı ağır bir oyuncu. Hem Batagov hem Mina'nın yan yana oynayabileceğini düşünmüyorum ben. Birinin dengelemesi lazım artık. Avrupa futbolunda da bu çok önemli. Mutlaka ve mutlaka atletizmi yüksek olan bir stoper kullanmak zorundasınız. Hangi ligde olursanız olun. Batagov'u dengeleyecek bir isim bence Ben Godfrey. Yerry Mina'nın şöyle bir avantajı var. Oyunun sezon sonunda bonservisi elinde oluyor. Yani bir bonservis sorunu yok. Eğer Trabzonspor şu ana kadar yaptığı görüşmelerde öğrendiğim kadarıyla oyuncuyla sezon sonu görüşme kararı aldı. Ama Ben Godfrey olursa bu transfer kesinlikle gerçekleşmeyecek. Yani Yerry Mina transferi gerçekleşmeyecek. 30 yaşında bir isim. Yıllık maaş beklentisi menajeri aracılığıyla iletilen şey 2,5 milyon euro. 500 bin euro da imza parası 3 milyon euro. Trabzonspor 1,5 milyon euro net maaş, 500 bin euro da imza parası. 2 milyon euroya bu işi kapatmak istiyordu Yerry Mina için. Ama bu net resmi bir değil. Bu net olan değil. Dolaylı yoldan üretilmiş bir teklif. Bu İtalyan basınında çıkan bir haber. Bunu da söyleyelim ama Ben Godfrey konusu ise direkt kulüp içinden alınmış bir bilgi. Ama Yerry Mina'yı biliyorsunuz şu anda herkes yazıyor ama ben Trabzonspor'un Yerry Mina için hamle yapacağını düşünmüyorum. Savic'ten dolayı zaten. Yani çünkü bir oyuncuya hiç ilgi yoksa orada bir sıkıntı vardır. Tamam, Cagliari'de oynayabiliyor ama Trabzonspor'da devamlılığı nasıl olur bilmiyorum. Onun için Trabzonspor Ben Godfrey konusunda ısrarla Atalanta ile pazarlıklarını sürdürüyor. Yani günün kısa özeti olarak bakarsak savunma hattında Ben Godfrey ilk aday. Eğer olmazsa sezon sonuna kadar bu şekilde devam edilip Yerry Mina için sezon sonunda bir opsiyon olabilir. Bunun dışında bir opsiyon Trabzonspor'da savunma hattında yok. Orta sahaya geçecek olursak Tolisso. Trabzonspor Tolisso için Lyon'la pazarlıklarını sürdürüyor. Lyon 4,5 milyon euro bonservis istiyor. Trabzonspor 3 milyon euro öneriyor. Oyuncu konusunda Trabzonspor için hiçbir sıkıntı yok. 2 milyon euro net maaş ve Türkiye Kupası kazanılırsa bir bonus, Süper Lig şampiyonluğu gelirse bir bonus üzerinden sözleşme iyileştirmesi yapılacak bir şekilde anlaşma hazır aslında ama önemli olan Lyon'un buradaki istediği bonservisi biraz daha aşağıya çekebilmek. Trabzonspor bunu eğer 3 milyon bandına çekerse, 3 milyon euro bandına çekebilirse bu transfer olur. Hoca omurgayı iyi kurmak istiyor. Savunmaya net, orta sahaya net ve santrfora net bir isim istiyor. Savunmayı dediğim gibi Ben Godfrey, 8 numarayı Tolisso ve santrfora gelecek olursak ilk başta dediğim gibi Onuachu defteri kapanmıştı. Bu noktada Trabzonspor'un tek adayı var bence. Orban. Orban için Galatasaray'da devrede. Bugün hatta basına yansıyan bazı haberlerde Osimhen'in Orban'ı bence Galatasaray'a git gibi önerilerde bulunduğu söylendi. Bunlar tamamen yalan. Orban cephesi net bir şekilde Türkiye'den Trabzonspor dışında hiçbir kulüple görüşmediklerini bugün net bir şekilde ben de menajerine sosyal medyadan sorduğumda direkt geri dönüşü bu şekilde yaptı. Trabzonspor dışında Türkiye'den Orban'a bir ilgi yok zaten. Biz de kimseyle görüşmedik dediler. Orban konusunda da Lyon'un dediğim gibi 9 milyon euroya yakın bir bonservis talebi var. Trabzonspor bu rakama çıkamaz. Eğer bu rakam 6-7 bandına inerse Orban için bu rakamı Trabzonspor kullanabilir. Hem nokta atışı olur hem de ileriye dönük bu oyuncu satışından Trabzonspor kasası da iyi bir para kazanır diye düşünüyorum. Bunun dışında Trabzonspor'da herhangi bir gidecek oyuncu opsiyonu var mı diye soruyorsunuz. Gidecek oyuncular zaten dediğim gibi ara transfer döneminde %90 olarak Enis Bardi, Orsic, bu oyuncuların ikisi kesinlikle ayrılacak. Denswil'de teklif bekleniyor. Onda büyük olasılıkla teklif gelmese de karşılıklı anlaşarak gönderilecek oyuncuların başında. Bugün itibariyle Barisic için hem Dinamo Zagreb hem Dinamo Kiev'den teklif geldi. Trabzonspor bu teklifleri değerlendiriyor. Yani Trabzonspor'da size de sormak istiyorum. Hangi oyuncu sizce gitmeli diyeceğim. Bana kalırsa Trabzonspor'da 3-4 oyuncu dışındaki hepsi gönderilmeli. Çünkü Trabzonspor'un yedek kulübesi bile çok yetersiz şu anda. Bu da zaten bulunduğu durumdan ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Transferde Şenol Güneş tam yetki aldı. Bunu size söyleyeyim. Şenol Güneş'in istediği isimler dışında opsiyon bile üretilmiyor. Şenol Hoca belirliyor A, B, C, D planını. Bunun dışında hiç kimse hocam o olmaz da bu olur mu diye bir örnek bile götüremiyor hocaya. Hoca nokta atışı yapmak istiyor bu konuda. Bunun için çalışmalar sürüyor. Peki Trabzonspor'un yerli oyuncu havuzunda kimler var? Bunlar da ilk olarak Mustafa Eskihellaç. Yani bir yılan hikayesine döndü. Ama Trabzonspor bu ismi de takasla bitirmek istiyor. Bu isim için yine Gaziantep FK'nın Umut Güneş ısrarı oldu. Bu noktada Trabzonspor nasıl bir geri dönüş yapacak bilmiyorum Umut Güneş'i. Çünkü adil takasında kullanmak istiyor Trabzonspor. Eğer başka bir opsiyon üretemezse Gaziantep FK net olarak bonservisi 2,5 milyon eurodan istiyor. Bunun için Trabzonspor bu transferi biraz beklemede tutuyor. Bir diğer yerli oyuncu Berkay Özcan konusu. Berkay için de Süper Lig'den yine 2-3 takımın ilgisi var. Bu transferde de direkt takas Ozan Tufan gündemde. Yani Trabzonspor'un belki de takasla bitirmeye en yakın ismi diye düşünüyorum. Niye diyecekseniz Ozan Tufan'a da bir İstanbul'a dönüş merakı mı diyeyim, isteğim var. Nasıl algılarsanız o şekilde söyleyeyim. Başakşehir'e de gitmeye sıcak bakıyor. Onu da söyleyeyim Ozan Tufan açısından. Burada bir dengesizlik olmazsa Ozan Berkay takası Trabzonspor için opsiyon olur diye düşünüyorum. Çünkü Şenol Hoca takımın artık kimyasını değiştirmek istiyor. Çünkü ruhu tamamen çökmüş bir takım var. Ne yaparsa yapsın ister istemez takımdaki o düşüş, o demoralize oluş bir türlü ilerlemiyor. Bunu da değiştirebilecek bir şey takımın biraz kimyası ve oyuncu grubunun değişmesi. Trabzonspor'da ayrıca Hüseyin ve Serkan için de Kendine kulüp bul çağrısı yapıldı. İki oyuncuyu da hoca zaten kadroda düşünmüyor bu oyunculara. Hüseyin'e Süper Lig'den Konyaspor'un ilgisi var. Bunun dışında iki tane TFF 1. Lig takım var. Serkan Asan'a ise 3 tane TFF 1. Lig takımının ilgisi var. Bu oyuncuların ikisini de Trabzonspor göndermek istiyor. O havuzu açmak istiyor. Biraz daha değişik bir hava katmak için. Trabzonspor'da ayrıca şöyle de bir durum var. Onur Alp Çevikkan biliyorsunuz şu an Trabzonspor'un 3. kalecisi durumunda. Bu oyuncuya da özellikle Şenol Hoca'nın talebi doğrultusunda bir kiralık gönderme durumu var. Çünkü oynamasını istiyor oyuncunun. Onur Alp'i çok beğeniyor. Bence Muhammed Taha'nın da önünde bir kaleci bu arada ama ikinci kaleci nedense Muhammed Taha olarak kullanılıyor. Muhammed Taha olarak kullanılıyor. Bence Onur Alp kalsın, Muhammed Taha gönderilsin derim ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama çünkü bu oyuncu o kadar kötü bir oyuncu olsa yani Milan'ın, Paris Saint-Germain'in, Borussia Dortmund'un takip edeceğini düşünmüyorum ben. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.